Hepinize selamlar Atabeylilerim. Bugün sizlerle ders çalışırken yapılan en büyük hatalardan bahsedeceğiz. Bugün Atabey hocanızla yalnızsınız. Ee, lisede, liseli Atabeyli'miz sınavlarına hazırlanıyor. Bu yüzden sizlerle keyifli bir videomuz olacak. Ve neye değineceğiz? Tabii ki de ders çalışırken hepimizin yaptığı, sınav haftalarında yaptığımız hatalardan bahsedeceğiz. İlk maddemizle hemen videomuza başlayalım. İlk maddemizle başlıyoruz Atabeylilerim. Bu sizin en çok, en çok dikkat etmediğiniz demeyeyim de en çok ihmal ettiğiniz konulardan bir tanesi. En zinde olduğun vakitleri zorlandığın dersleri ayır demişiz. Ne demek istiyoruz? En zinde, yani en dinamik olduğunuz, enerjinizin en tavan olduğu vakitleri ne yapıyorsunuz? Zorlandığınız dersleri ayırıyorsunuz. Zamanla, ders çalışırken zamanla beyniniz yorulacağı için anlamakta güçlük çek- çekeceğinizden dolayı bilmediğiniz konuları öğrenmekte güçlük çekiyorsunuz daha sonra. Bu sebeple ilk etapta ne yapıyoruz? Bilmediğimiz derslere ve zorlandığımız derslere vakit, vaktimizi ayırıyoruz. Demiyoruz ben ilk önce kolayları bitireyim de zorları sonra hallederim. Ne yapmak yok? Öyle bir şey demek yok. Bu sebeple ne, yap- ne çıkartıyoruz bu maddemizden? İlk önce zorlandığımız derslere önem veriyoruz. Hemen diğer maddemize geçelim. Diğer maddemizde dersi anlamadan farklı derslere ne yapmıyoruz? Geçmiyoruz. Ne demek istiyoruz yani burada Atabeyli? Dersi anlamadığımız zaman bakıyoruz ki canımız sıkıldı. Anlamadık, yorulduk, dersi anlamadık, canımız sıkıldı. Ne yapıyoruz? Hemen anladığımız, sevdiğimiz derslere gidiyoruz. Bu çok yanlış. Pes etmiş oluyoruz. Bizde ne yok? Pes etmek yok. O dersi anlayacağız ve o saatten sonra bizden mutlusu olmayacak. Daha sonra diğer derslere geçebiliriz. Anladığımız dersleri de mola olarak, anladığımız, kolay çözdüğümüz dersleri de molalarımızla çerez niyetine çözebiliriz. Şimdi diğer maddemize geçelim. Diğer maddemiz de bu maddemizde e, çok yaptığımız, yanlışını çok yaptığımız, daha doğrusu yanlışını çok yaptığımız hatalardan bir tanesi. Kimilerimiz müzikli ortamlarda ders çalışmayı seviyor. Biz bunu kesinlikle desteklemiyoruz. Müzikli ortamlarda beyin ikiye bölünüyor. Bir, okuduğunu anlamaya, iki, müziğin ne dediğini anlamaya çalışıyor. Bu sebeple müzikli ortamlardan ve aynı zamanda sesli ortamlardan, sesli ortamlarda bir nebze e, yine ders çalışabiliriz. Hatta e, tavsiye de edebiliriz. Ufak ufak seslerden e, yararlanabiliriz. Ama asla çok sesli ve müzikli ortamlarda ders çalışmayı Atabeylerim tercih etmiyoruz. Kesinlikle bu maddeyi aklınızdan çıkarmayın. E, çok önemli. Müzik, tekrar söylüyorum. Müzikli ortamlarda bir kulağınızda kulaklık, diğer kulağınızda ders asla olmayacağı gibi iki kulağınızda kulaklık, elinizde kalemde ders çalışılmaz. Bunu e, kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Diğer maddemize hemen geçelim.
Atabeylerim, diğer maddelerim, maddelerimizden bir tanesi de çalışma ortamını sabit tut demişiz. Ben her yerde çalışırım asla demiyoruz. Bunun sebebi şu. Bir gün yatarken, bir gün otururken, bir gün masada, bir gün işte yemek masasında ders çalışmak yok. Masamızı standart tutuyoruz, sabit tutuyoruz. Çünkü e, beyin ve fiziksel olarak alışkanlığımızı daha sonra sürekli başka yerlere taşımanın gereği ya da bir anlamı yok. Bu sebeple oturduğumuz bir yeri belirliyoruz. Çalışma masamızı belirliyoruz ya da herhangi bir yerde bir ders çalışma ortamı ayarladıktan sonra o ortamdan vazgeçmemeye çalışıyoruz. Evet, zorunlu, zorunluluk takdirinde tabii ki başka ortamda ders çalışabilirsiniz ama ne yapmıyoruz? Zorunlu olmadığımız sürece çalışma ortamımızı değiştirmemeye dikkat ediyoruz, özen gösteriyoruz. Dilerseniz hemen diğer çalışma maddemize geçelim. Biliyorum bu maddeyi gördüğünüzde biraz gülümseme oldu suratınızda. Hepimizin yaptığı, küçükken hepimizin yaptığı ama yapılmaması gereken bir tane maddemizi değineceğim. Çalışmalarınızı son güne lütfen bırakmayın Atabeylerim. Sınavımız yarın olacak, bugün ders çalışmaya başlamayın. Hem sizi zorluyor hem de çalışmalarınız kalıcı olmuyor, öğrendikleriniz kalıcı olmuyor. Lütfen daha öncesinden bir ayından ya da dönemsel olarak yaydığımızda planlama yap- yapıyoruz zaten. Aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Planlama, planlamalarımız mevcut, haftalık planlama, planlamalarımız mevcut. Oradan çok rahat bir şekilde haftalık planlamalar yaparak bunları aylara bölerek, işte döneme bölerek çok rahat, çok kendinizi kasmadan aslında mükemmel bir çalışma planı edinebilirsiniz. Bu sebeple hem kalıcı olan bilgiler hem de derslerde yüksek başarı elde etmeniz çok daha aşikar ve e, önemli olan sınavdan yüksek almak değil, bilginin kalıcılığını sağlamaktır. Bunu da sakın unutmayın. Hemen diğer maddemize koşarak geçelim. Atabeylerim, ders çalışırken ara vermeyi sakın ihmal etmiyoruz. Unutmuyoruz ki dinlenmek de çalışmanın içindedir, çalışmaya dahildir. Dinlenmek de sevdaya dahildir. Ders çalışma aşkınızı biliyorum. Kimileriniz oturuyor bir saat çalışıyor, kimileriniz oturuyor iki saat çalışıyor. Verimli olduğunu düşünüyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Ama verimli işte bir saat çalışayım da daha sonrasında kendime vakit ayırırım diyorsanız kesinlikle böyle bir şey yapmıyorsunuz. Bir saat kendinizi zinde hissettiniz, bir saat çalışın. Ama yarım saat çalıştınız, kendinize işte ne bileyim şey veriminiz düştü. Bu sebeple hemen on dakika, on beş dakika kendinize yetebilecek şekilde bir planlama yaparsanız ve teneffüs dediğimiz ara verirseniz daha yüksek ihtimalle daha kalıcı bilgileri elde edeceksinizdir. Bu sebeple ne yapıyoruz? Ders çalışırken, tekrar söylüyorum, ders çalışırken ara vermeyi sakın ihmal etmiyoruz atabeylerim. Unutma, tekrar söylüyorum, unutma, dinlenmek de sevdaya dahildir.
Son videomuzda bunlardan bahsettik. Şimdilik son videomuz, her cumartesi biliyorsunuz ki yeni videolarla sizlerin karşınızdayız. Takip etmeyi, abone olmayı sakın unutmayın. Instagram'dan da değerli sorularınızı bize ulaştırabilirsiniz. Liseli Atabeyli sizlere çok selam söyledi ama bu videoda kendisi yoktu. Sınavlara çalışıyordu. Kendisine ve diğer tüm Atabeylilere kocaman başarılar diliyorum. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.